Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Kürt olmak.
Yanlış coğrafyada doğmak.
İmam Hatip'e gitmek.
Herkes çok güvenmek olabilir.
Abi ben insanlara çok sert davranırdım.
İkinci kez sana röportaj vermem.
Herkese ikinci şans vermek.
Dünyaya gelmek.
Sevmek.
Ülkemden buraya gelmek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip videoya geçelim. Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Kürt olmak.
Kürt mü? Neden?
Aynen. Yoruluyorum. Hep aynı şeyi açıklamaktan sıkılıyorum. Kürt deyince PKK'lı olduğumu zannediyorlar. Sıkılıyorum. Benim büyük pişmanlığım bu mesela. Kürt olmak istemezdim. Amerikalı olmak isterdim. Ya da bir İzlanda'da doğmak isterdim.
Kanka ben sence yine Kürt ol. Sana bunu diyenler pişman olsun.
Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler. Mavi gökyüzünü ona dar etmişler.
Yanlış coğrafyada doğmak.
Ne gibi mesela?
Yani Türkiye coğrafyasında doğmak benim için çok büyük bir yanlış yani.
Nerede doğmak isterdin ki?
Ya bu ülkede doğmak istemezdim ya da bu hükümetle yaşamak istemezdim.
Büyük pişmanlığınız nedir?
En büyük pişmanlığım İmam Hatip'e gitmek.
Neden?
Çünkü neden? Yani zor geldi bana, yapamadım. Ne bileyim, Arapça dersi ağır geldi, bazı şeyler ağır geldi.
En büyük pişmanlığım ne hayattaki? Süleyman.
Süleyman mı?
Hayır hayır değil. <laughs> Herkes çok güvenmek olabilir.
Neden pişmansın bu konuda?
Güvenmek kötü çünkü güvenmeyin kimseye, kamu spotu. Valla güvenmeyin.
Tamamdır. Sen ne alalım? Gel. Yaklaş.
Ne benim?
Seninki de güvenmek aşkım.
Evet, benimki de güvenmek.
Sen neden pişmansın?
Oralara girme. Oralara gir.
Bize oralar lazım. Malzeme orada.
Abi oralara girme <laughs> gerek yok.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Gerçekten çok iyi içerik üretiyorlar. En büyük pişmanlık mükemmel bir şey.
Hayatımdaki en büyük pişmanlığım, abi ben insanlara çok sert davranırdım. Şu an yeni yeni aşıyorum bu sorunlarımı ve daha mutluyum işte.
Bundan neden pişman oldun?
Ya
Sert derken nasıl sert?
sağlıklı bir iletişim için şimdi her şeyi kişisel algılıyordum insanlara karşı. Böyle bana dedikleri şeylere çok alınıp güceniyordum ve insanlara da ona yansıtıyordum. Birkaç ay önce, hatta 6-7 ay öncesine kadar. İşte pişmanım çünkü düzelttim şu an durumumu ve her şey daha iyi. Daha iyiyim.
İnşallah her şey iyi olur senin için.
İnşallah abi.
Teşekkür ederim. Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Pişmanlığım yok.
Nasıl yok?
Yaptığım şeylerden vazgeçmem, pişman olmam yani. Hayat böyle. Geçmişe bakamam ben. Geçmiş geçti artık yani.
Geçmişe dön.
Düşüneyim, evet.
Hayattaki en büyük pişmanlığın nedir?
Benden bu sefer de bilet almazsam ikinci kez sana röportaj vermem.
Neden?
Bilet alırsam pişman olmam.
Kanka almayacağım.
O zaman pişmanım. Hayatımdaki en büyük pişmanlığım sana röportaj vermem.
Hayattaki en büyük pişmanlığın nedir?
Herkese ikinci şans vermek.
Aga be. <laughs> Sen kaç tane şans verdin? Neden pişman oldun bu yüzden?
Herkes ikinci şans verdiğim için özgüvenim falan kırdı bayağı.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Dünyaya gelmek.
Neden?
Boş. Dünya boş.
Kanka intihar et gitsin o zaman. Niye yaşıyorsun ki?
Vallahi yani tatlı can. Vallahi kıyamıyorum. Ondan dolayı. <laughs> Yani normalde intihar ederdim. Düşündüm de. Ama can tatlı, hayat tatlı.
Yok yok. İntihara gerek yok. Bunlar şakaydı.
Sevmek.
Neden?
Öyle abi.
Neye pişman oldun? Ne oldu da pişman oldun?
Kimi seversen kaybediyorsun abi hayatta.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Büyük pişmanlığın nedir?
Hatırlamıyorum. Hiç pişman olacağım bir şey yapmadım herhalde.
Nasıl yapmadın?
Yaptığım her şeyden zevk alıyorum çünkü.
Allah be, ne güzel hayat. Keşke biz de böyle olsak.
Ya mental sağlığına da bağlı olarak bu yani nasıl diyeyim?
Ne?
Bir şey yaparken gerisini düşünme hani. Anlık olarak yaşa çünkü yarın ne getireceği belli değil.
Anı yaşa.
Aynen öyle. Yani pişman olacağın yani öyle bir durum yok benlik bence.
Bence pişman olacak bir şey yok çünkü yaşadığımız her şey tecrübe oluyor aslında. Evet. Ama evet yok ya.
Keşke bunu yaşamadım da yaşamasaydım diye.
Benim elimde olan bir şey değil yaşamamak istediğim bir şey. Ama keşke babamla aram daha iyi olsaydı küçükken.
Şimdi nasıl?
Daha iyi.
En büyük pişmanlığım ki hala yaşadığım şey çok düşünmek. Keşke her zaman çok keşke yapmasam diyorum ama sürekli her zaman yapıyorum. Çok düşünmek. Başka bir şey yok ve elimden de gelmiyor. Tüm pişmanlığım bu hayat.
Böyle her şeye düşünmek.
Evet. Yani takmayacağın şeyleri takmak gibi veya insanların görüşlerini çok önemsemek gibi, senin hakkında ne düşündüğünü veya işte onlar için yaşıyormuş gibi hissetmek.
Bence herkesin hakkında çok tatlı bir kız olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hayattaki en büyük pişmanlığın nedir?
Yani öğrenci olmak.
Neden?
Herhangi bir üretimde bulunmayıp sadece tüketimle geçiyor hayatım şu an, öyle hissediyorum. Ülke adına, kendim adına herhangi bir üretimde bulunmayıp sadece tüketiyorum, öyle hissediyorum.
Hayattaki en büyük pişmanlığın?
Duygusuz olmak.
Nasıl yani?
Yani duygusuz olmak. Duygusuz olmayı öğrendim bu hayatta. Bu en büyük pişmanlığım.
Nasıl öğrendin bu duygusuz olmayı?
İnsanların kalplerindeki hissizliği öğrendikten sonra.
Hayattaki en büyük pişmanlığım abi, bir sevgilim olup da öbürküyle konuşunca öbürkünün de gitmesi.
Benim en büyük pişmanlığım abi yapmadıklarımın arasında. Hani yapamadıklarımın arasında.
Ne işte o ne? Onu söylemen lazım.
Yani abi şu an aklıma bir şey gelmiyor da mesela diyelim.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Yaşamak.
Neden?
İstemiyorum yaşamayı ya. Bu ekonomide yaşanamıyor vallahi, yaşanmıyor.
Ülkenin şartlarından dolayı mı diyorsun?
Evet öyle.
Alanya'ya gelmek.
Neden?
Çok pahalı bir şehir. Öğrenci şehri değil.
Açız. Öğrenciler.
Açız. Aynen. Bir öğrencinin hali ne olabilirse biz de oyuz yani.
Hayattaki en büyük pişmanlığım bence ülkemden buraya gelmek.
Nerelisin sen?
Ben İranlıyım normalde.
Evet.
Neden? Çünkü ailemi çok özledim. Sevgilimi çok özledim. Ve orada kendimi daha çok rahat hissediyordum. O yüzden burada biraz yabancı gibi hissediyorum. Aslında zaten Türk'üm ben. Azeri Türk'üm ben. Tebrizliyim. Ama yine de nasıl olursa da kendini yabancı hissediyorsun normalde işte.
Doğduğun yerler ayrı diyorsun.
Aynen tabii.
Tamamdır.
Yani
Sevgiline, ailene buradan selam ya da bir şey söylemek ister misin?
aileme, sevgilime buradan selamlar söylüyorum. Onları çok seviyorum, çok değer veriyorum ve çok özledim onları. Umarım yakında görüşürüz onlarla.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.